Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Everskies'da kendi kafama göre kombin oluşturacağım. Yani herhangi bir tarzı göre değil de kendi kafama göre beğendiğimi hepsini karışık bir şekilde yapacağım. Beğendim kıyafetleri. Şimdi başlayalım yüz olarak şöyle bir bakalım. Sade bir şey olmasını isteyebilirim veya çok abartılı bir şey olmasını isteyebilirim. Saçma şeyler de olabilir. Evet, böyle bir yüz buldum. Tamam. Kafaya geçelim. Yani saç modeli olarak. Böyle bir saç modeli var. <laughs> Çok güzel oldu. Değişik saç modelleri var. Böyle rastgele basıyorum. Arasından beğendiğim olursa eğer onlardan da denerim. Şimdi yine bakıyoruz. Şu an saç modeli buldum gibi. İlk şeyde bulduk. Sarı olmasın, böyle bir şey olsun, değişik olsun biraz. Neymiş şapka olarak? Yok. Şimdi arkadaşlar <laughs> bayağı komik oldu ama güzel bence. Üst vücuda şöyle bir sivit mi eklesek? Şunu kaldıralım. Bayağı güzel bir sivitmiş. Beğendim. Veya şöyle kısa bir sivit olabilir. Yok, bunu da beğenmedim. Şimdi ben yine alta file body ekleyip üstüne bir şeyler koymayı düşünüyorum. Yani bulursam eğer yapacağım. Böyle bir altına beyaz şey giydirip üstüne de böyle Kazak, yırtık, desenli kazak. Bunun üstüne getirdim. Tamam. Şimdi pantolon olarak da nasıl bir şey düşünüyorum? Böyle çok değişik bir pantolon istiyorum. Pantolonlar, buradaki pantolonlar biraz komik. Ama bazıları gerçekten çok iyi. Mesela böyle bir pantolon var. Bu güzel bence. Gayet aşırı tarz bir pantolon. Evet, bunu beğendim. Ve saçları da bayağı uygun. Ayakkabı olarak ne seçelim bilmiyorum. Converse seçebiliriz bu tarz için. Şöyle üstte şu an gördüğünüz bu pantolonu üstüne getirelim. Evet, oldu. Aksesuara gerek var mı bakalım. Choker falan istiyorum. Kolyelere bakalım. Tasma şeklinde olanlardan istiyorum. Şu ikili kolyeden koysak bayağı karışık oldu. Evet, buldum. Bu çok büyükmüş. Bu nasıl? Bu da bayağı büyük. Bu da çok siyah tarafı çok kalın oldu. Şurada bir tane gördüm. Evet, böyle süper. Evet. Böyle biraz yani tarz olması için yaptım. Bir kız. Şimdi neler yaptık? Göz atalım. Saçlarını böyle dağınık bir şekilde buldum. Yüz şekli bayağı bir yorgun gibi gözlerinden anladığımız kadarıyla ama bayağı güzel. Choker taktık. Sonra altına bir tane beyaz ismini bilmiyorum ama her neyse işte beyaz bir şey koyduk. Üstüne de yırtmaçlı, yırtıkları var olan kazak siyah. Sonra altına böyle pantolon bulduk. Desenleri var. Saçlarıyla uygun oldu bence. Ve altına da bir tane Converse ayakkabı. Güzel oldu. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İyi günler.